Merhabalar, ben Ziraat Mühendisi Ayşegül Özbay. Tarım ve Kırsal Kalkınma Kurumu hibeleri hakkında yatırımcılarımızın sıklıkla sormuş oldukları sorulara cevap vermek adına kalkınma danışmanlık olarak biz de sizlere bilgilendirmek istedik. Bu amaçla hazırlamış olduğumuz videoda özellikle kırsal kalkınma yatırımlarını gerçekleştirmek isteyen izleyicilerimize faydalı olmayı amaçlıyoruz. Öncelikle hangi alanlarda destek verilmekte, bu yatırımlar hangi konularda olduğu takdirde ne kadar hibe almakta, bundan bahsetmekte fayda var. Özellikle 3 tedbir kapsamında yatırımlar desteklenmektedir. Bunlardan ilki hayvancılıkla olan yatırımlardır. Yani üretim üzerine olan yatırımlardır. Et üreten işletmeler ve süt üreten işletmeler olan yatırımlara destekler verilmektedir. Burada et üreten işletmelerin alacağı destekler %60 ile %80 arasında değişmektedir. Öncelikle kırmızı et, büyük baş besi ve küçük baş besi ve bunun yanı sıra kanatlı üretimi de yine desteklenen yatırımlar içerisinde yer almaktadır. Süt üreten işletmelerde yine büyükbaş süt üreten işletmeler ve küçükbaş süt üreten işletmelerde yine destek kapsamında 101 tedbiri dediğimiz tedbir kapsamında destekleri almaktadır. Öncelikle kimler yatırımlarında bu hibelerden yararlanabilir sorusuna cevap verecek olursak, 18-65 yaş arasında her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gerekli kriterleri yerine getirdiğinde bu hibelerden yararlanabilir değerli izleyenler. Öncelikle çiftçi kayıt sistemine kayıt olmuş olması gerekiyor. Hayvancılık kayıt sistemine yine kaydı bulunması gerekmekte. Bunun yanı sıra mesleki deneyim dediğimiz 3 yıllık hayvancılıkla uğraştığını belgelemesi veya ilgili konuda tarım meslek lisesini veya meslek yüksekokulu'nu ya da ziraat fakültesi ya da veterinerlik fakültesini ya da bunların üstünü yüksek lisans ve doktorasını yapmış olmakta bu yatırımları yapma noktasında kriterlerden bazıları. Öncelikle hibeler ne kadar bu alanda ondan bahsedecek olursak, yapacağınız et üretme tesis çiftliklerinde ve süt üretme işletmelerinde 1 milyon avroluk yatırımın %60'ı ve %80'e varan hibe ile desteklerden faydalanabilmekte.